Biraz geri çek. Beyler geri çekilin, belli olmaz.
Çekil çekil çekil.
Çekil çekil çekil.
Vallahi hızlı bir şekilde geliyor.
Beyler belli olmaz. Tüy. Hızlanıyor gitgide. Baba gel, geri gel baba. Beyler kaçın, önden de kaçın.
Geliyor geliyor Muhammed. Tamam.
Baba yürü, baba yürü.
Yavaş.
Aha tekneleri yıktı.
Tekneler gitti. Beyler kaçın kaçın. Mustafa amca.
Aman aman.
Koşun koşun abi çabuk.
Aslında biliyorsunuz özel konut sigortası DASK'ın üzerinde çalışan bir teminat yapısı. DASK'a talep ciddi anlamda arttı. Daha işte 3-4 gün olmasına rağmen konu geçeli ciddi bir artış yaşanıyor. Aslında verilere de baktığımızda onu gösteriyor. Mesela Elazığ depreminde DASK sigortalılık oranı %35 iken deprem sonrasında %50 seviyesine geldi. Malatya'da yine %38 seviyesinde geçen sigortalılık oranı deprem sonrasında %50 seviyelerine geldi. Aynı yine deprem bölgelerinde olan Bolu, Tekirdağ, Yalova, Sakarya bölgeleri %80'ler civarına direkt gelmişti zamanında. Şimdi baktığımızda İzmir %56'lar seviyesindeydi. Şu 4-5 günde bile bir puan arttı, %57 oldu ve muhtemelen önümüzdeki dönemlerde de böyle bir 2-3 ay içerisinde bu rakam kesinlikle böyle 70'li 80'li bandına gelecek diye düşünüyorum. Tekirdağ yanlış hatırlamıyorsam bugün itibariyle %86 oranıyla şu anda sigortalılık oranı en fazla olan şehrimiz. İzmir'de muhtemelen Tekirdağ'a yetişecektir bu son deprem sonrası. Konut sigortası sadece deprem teminatını değil, çok kapsamlı bir poliçe. Ama çalışma mantığı bu DASK 1999 Marmara depremi sonrasında bu DASK sistemi oluşturduktan sonra 240.000 TL'ye kadar sizi karşılayan bir zorunlu deprem sigortası kısmı var. Alacağınız konut sigortasındaki deprem teminatı bu poliçenin üzerine çalışıyor. Ama bu aldığınız teminat sadece deprem teminatıyla gelmiyor. İşin içerisinde yangına karşı teminat alıyorsunuz, hırsızlığa karşı teminat alıyorsunuz ve artık sigorta şirketleri rekabetle beraber evinizin içerisindeki kasanın içerisinde bulunan değerli eşyanızdan tutun da evde ütü yaparken işte Ürününüze, gömleğinizi yaktınız, ona kadar asistan hizmetleriyle ödeyen sigorta formları çıkmaya başladı. Çok geniş kapsamlı teminatlar. Şu anda bütün Türkiye'ye baktığımızda sigortalılık oranı %56 seviyesinde. Ama adı zorunlu olan bir şeyin %56'da olması da tabii biraz bizleri üzüyor. Penetrasyonun artması gerekiyor. DASK poliçesi her ne kadar ismi deprem olsa da deprem kaynaklı bütün zararları ödeyen bir teminat tipidir. Yani buna örnek vermek gerekirse deprem oldu, konutunuzda yangın çıktı, bunu bu DASK poliçenizden alabilirsiniz. Deprem oldu, tsunami oldu, geldi malınıza direkt konutunuza zarar verdi, bunu teminat altına alabilirsiniz. Yine ihtiyari konut sigortalarında DASK haricinde DASK'ın üzerine alınanlarda zaten tsunami'den tutun da göktaşı düşmesine kadar çok geniş kapsamlı bir poliçe olduğundan dolayı zaten öyle bir poliçeniz varsa her halükarda orada poliçe şartları dahilinde zararınızı giderebilirsiniz. Deprem sigortası şu anda 1 ile 7 bölgeye ayrıldı bütün Türkiye'de. Bir en riskli, 7 daha az riskli olan bölge olmak üzere. Şimdi baktığınızda fiyat averajına da baktığınızda 100 metrekarelik bir ev için konuşmuş olduğumuz senelik sigorta primi 300 ile 350 TL civarında. Yani bir ev konut sahibi için çok rahatlıkla karşılanabilecek bir tutar. Yani günlükte 1 TL'ye bile, yani bir şişe su fiyatından bile daha düşüğe evinizi sigortalayabilirsiniz. Maalesef bu sigorta bilincinin oluşması için depremleri beklememek lazım. Mal canın yongası ama bu tarz şeylerde de görüyorsunuz cana direkt şey yapamıyoruz ama en azından mal kısmında eğer hala hayattaysanız onun gideri anlamında, teminatın çalışması anlamında bu DASK sigortası olmazsa olmaz. Kiracıların almasına gerek yok. Mal sahiplerinin ama mutlaka bunları alması gerekiyor. Biliyorsunuz zorunlu sigorta şu anda şu minvalde çalışıyor. İşte tapuda eğer herhangi bir şeyiniz varsa almak durumundasınız. Elektrik veya su sayaçlarınızda işte yeni abonelik işlemi yaptırmak şeyinde almak durumundasınız. Veya evinizi satıyorsanız o satış işlemi içerisinde beyan etmeniz gerekiyor. Ama aynı zorunlu trafik sigortası gibi bunun da yaygınlaştırıp zorunluluktan bırakıp hakikaten bu bir hayatımızın gerçeği olarak düşünüp bütün konut sahiplerinin bunu temin etmesi gerekir diye düşünüyorum. Ve şeyi de düşünmesin insanlar, bu sadece illa evinizin yıkılması gerekmiyor teminat altına alınabilmesi için. Eviniz hafif hasar aldı. Mesela 10.000 TL'lik bir hasarınız var. O bile poliçe şartları dahilinde bu DASK poliçesinden giderebiliyorsunuz. Yani çok mütevazi bir rakama aslında çok yüksek limitli bir poliçe tipi. Bugün itibariyle de 40 milyar TL gibi büyük bir sigorta hasarı ödeme potansiyelini oluştu. Dünyadaki diğer ülkelere örnek olabilecek bir deprem havuzundan bahsediyoruz. Mal sahiplerinin, konut sahiplerinin bu avantajdan bence yararlanıyor olmaları gerekiyor.